Gençler hepinize merhaba, ben Burcu Hocanız. Bugün meşhur soru çözümlerimizin birincisini yapacağız. Zaten size hep ne demiştim? Önce konuyu anlatıyorum, onunla ilgili de bol bol, hatta bol bol derken aslında önemi büyük olan soruları çözmeye çalışıyorum. Ee, geçen videoda biliyorsunuz birleşim, kesişim, fark, tümleyen, evrensel küme, işte bunların şeması olsun, yazılımı olsun, bulunması olsun, kendine ait bölgesi olanlar olsun, hepsine ne yaptım? Teker teker değindim ve orada bir dipnot vermiştim. Bakın yine söylüyorum, lütfen videolarımı baştan sona sıralı izleyin. Ben bunu biliyorum deyip atlamayın. Çünkü aralarda küçücük de olsa size efsane taktikler ne yapıyorum? Veriyorum. Hadi bakalım. Bugün soru çözümü bir yapacağız. Kümelerde işlemler. Daha sonra da bunun arkasından soru çözümü iki videom gelecek. Yani bakın B A P hocanız sizler için bol bol soru çözüyor. Hadi başlayalım. Şimdi tabii ilk sorularımız kolay olacak. Yani e, nasıl diyeyim? E, konuyu aslında tamamen oturtmak için kolay olacak. Yani kolay deyip de o kadar da basit değil. Hem bölgeleri bir kez daha tanımış olacağız. Şimdi izninizle size daha önceki derslerimde şöyle bir not yazmıştım. Hatırlayanlar olacaktır. Birisine nokta dört koymuştum. Birisine sadece dört koymuştum. Böyleyse elemanın kendisini gösteriyor demektir. Yani bu küme bir elemanlı demektir. Ama böyle olduğu zaman biz o elemanların ne olduğunu bilemiyoruz, bilmiyoruz. Sadece bu kümede dört eleman olduğunu biliyoruz demiştim. İşte artık sizler küme problemi olsun, kümelerde işlemlerin soruları olsun, bütün bunları çözerken bu arkadaştan yardım alacaksınız. Böylece bu kargaşayı da kapatmış olalım. Peki birinci sorumuzla başlayalım. Şimdi A kümesini, A kesişim B kümesini ve birleşim kümesinin eleman sayılarını vermiş. Kimi istiyor? B. Bakın geçen videomda size bir racon vermiştim. Bir sıra vermiştim. Şimdi onu bir hatırlayalım. Kendine ait bölgesi olan arkadaşlar kimdi? A kesişim B, A fark B, bir de B fark A'ydı. Şimdi bizlerin taktiği bu. Soru çözerken bu sırayı takip edeceksiniz. Yani sorunun içerisinde bizim gözümüz bunlardan herhangi birisini ne yapacak arkadaşlar? Arayacak.
O zaman ben birinci soruma baktığım zaman işte beni kurtaracak olan kişi kim? Kesişim. He, öğretmenim ben hemen e, olimpiyat halkalarımı çizdikten sonra A ve B'yi yerleştirdikten sonra o zaman kesişimin kendine ait bölgesi olduğu için buraya direkt üçü yazabilir miyim? İşte bu. Harikasınız. Ve A, ya ben yine geçen videoda bunun için o kadar çok çırpındım ki yine söylüyorum. Bakın A olsun, B olsun, C olsun önemli değil. Ee, burada tek bir küme verdiği zaman lütfen kurban olayım yuvarlağın tamamını alın. Yani A'nın eleman sayısı sekiz diye kalkıp buraya sekiz yazanlar oluyor. Bap Hoca o zaman delleniyor. Bunu arkadaşlar yapmayın. A demek ne demek? Yuvarlağın hepsi demek. Yani şuraya gelecek elemanların toplamı sekiz olacak. O zaman üçü buradaysa ben buraya kaç yazmalıyım? Tabii ki beş yazmalıyım. Peki bakalım. Birleşim on yedi. Birleşim neydi? Halkanın içindeki her şey demiştim. Yani buradaki, buradaki, buradaki. Hatta burada cümlemizi değiştiriyoruz. Evet, halkanın içerisindeki her şey, yani diğer bir deyişle üç bölgenin toplamı bana birleşimi verir arkadaşlar. O zaman beş, üç daha sekiz, on yedi olması için benim buraya kaç yazmam gerekiyor? dokuz yazmam gerekiyor. Ve beş, üç, sekiz, dokuz topla on yedi birleşimi ne yapıyor? Veriyor gençler. Peki bize sorduğu B'nin eleman sayısı. Bakın yine tek başına bir küme. Yine yuvarlağın hepsi. Kalkıp dokuz cevabını lütfen vermeyin. O zaman üç ile dokuzu topladığımızda cevabımız on iki olur arkadaşlar. Geldim ikinci soruma. Hemen bu arada artık e, kümelerde işlemler olsun, küme problemleri olsun. Bakın verdiğim taktikleri ve söylediklerimi dikkatli dinleyin. Bunlar kümelerde işlemlerle ilgili soru tipleri. Nereden anlıyorsunuz? İşte arasında kesişim var, birleşim var, fark var. E zaten küme problemleri de kendini belli ediyor. Çünkü sözel yazılıyor. E işte biz bunlarda her zaman küme çizerek çözeceğiz. Başka bir şey yapmayacağız. Peki başlayalım. Bakın bu soru ne kadar tatlı. Çünkü kendine ait bölgesi olan iki tane arkadaş var. Öyle değil mi? A fark B üçmüş yazdım. B fark A dörtmüş yazdım. Ve A'nın eleman sayısı on. Yani yuvarlağın tamamı onsa ben buraya demek ki kaç yazacağım? yedi. Neyi soruyor? A birleşim B'yi. Ne demiştik? üç bölgenin toplamı üç, yedi, dört. Toplarsak cevap ne çıkar? on dört çıkar canlarım. Geldim üçüncü soruma. Ne kadar tatlı değil mi?
Şimdi burada kendine ait bölgesi olan tabii ki kesişim. Hemen dördümüzü kesişim bölgemize yerleştirdik. A'nın eleman sayısı dokuz. Yuvarlağın tamamı dokuz olacaksa ben buraya demek ki ne yazmalıyım? beş yazmalıyım. Birleşimi yirmi vermiş. Peki birleşim yirmi ise üç bölgenin toplamı demek ki yirmi olacaksa beş dört daha dokuz, buraya kaç kalıyor? on bir kalıyor. Ve yine B'yi soruyor. Lütfen yuvarlağın tamamı, yani cevap on beş olur arkadaşlar. Geldim dördüncü soruma. Önce halkalarımı çiziyorum. Şimdi A'nın eleman sayısı on. Burada bir şey yapamam çünkü buraya ve buraya yazacağım sayıların toplamı. Ha, kendine ait bölgesi olan birisi var. B fark A'yı bize dört vermiş. Şimdi bakın bu sorunun bir gıcıklık tarafı vardır. Bu da kitaplarda karşınıza çıkar. Lütfen benden dinledikten sonra bir de kendiniz çözün bu soruları. Ondan sonra zaten soru kaçırmazsınız. Yani sadece dinlemeyin. Başarılı olmak isteyenler dediğimi yaparsa vallahi soru asla kaçırmazlar. Şimdi bana birleşimi soruyor. E, başka bir şey yazamıyorum. Şimdi iyi izleyin. Birleşim neydi arkadaşlar? üç bölgenin toplamıydı. Yani şurası, şu nokta koymayayım ya, harf koyayım. Şöyle daha güzel olur. Çünkü nokta koyunca eleman sayısıyla karıştırılıyor. Şimdi bana birleşimi soruyor. Yani A'nın, B'nin ve dördün toplamını ne yapıyor? Soruyor. Peki A'nın eleman sayısı on demek yuvarlağın içi demek değil miydi? E burada A ve B varsa o zaman A ile B'nin toplamı on değil midir? Bakın ne kadar tatlı oldu. İşte cevap on dört çıkar. Bazen tereddüte düştüğünüzde hemen harfleri kullanarak olayı bitirin arkadaşlar. Geldim beşinci soruma. A fark B beş, A kesişim B kümesinin öz alt küme sayısı altmış üç ve A birleşim B'nin eleman sayısı on beş ise B'nin alt küme sayısı kaçtır? Ha, şimdi ben yine burada Venn şemalarımı çizeceğim. Fakat burada soru biraz daha sözele kaçmış. Ama şunu yerleştirebilirim. Çünkü A fark B'nin bölgesi vardı. Top hemen buraya ne yaptım? beşimi koydum. Şimdi bana direkt A kesişim B'nin alt küme sayısını vermek yerine lafı burada ne yapmış? Dolandırmış. Peki canlar, şimdi öz alt küme sayısı altmış üç ise alt küme sayısı bunun bir fazlası yani altmış dört değil miydi? Aynen öyle. Peki ben A kesişim B'nin eleman sayısına N dersem Bunun alt küme sayısının altmış dört olduğunu biliyorum. O zaman N kaç olur? altı. Yani A kesişim B'yi kaç buldum? altı buldum. O zaman altımı da yerleştirdim buraya mis gibi. Ve birleşimi on beş vermiş. üç bölgenin toplamıydı. beş, altı, on bir. Demek ki buraya dört yazmalıyım. Ve B ile ilgili bir soru soruyor. O zaman önce biz B'nin eleman sayısını bir bulalım. B'nin eleman sayısı kaç olur? on olur. Peki alt küme sayısını soruyorsa alt küme sayısı iki üzeri on olur. Şıkta hesaplanmış şekli varsa sizler de hemen hesap yapabilirsiniz. Ve geldik altıncı soruya. Şimdi elimden geldiği kadar farklı soruları sizlere çözmeye ve anlatmaya ve teknik vermeye çalışıyorum. Mesela burada o tekniklerden bir tanesi mevcut. Şimdi ben bu arkadaşa bir isim taktım. İkili eşitlik ve neredeyse biz bu ikili eşitliği matematiğin her konusunda ve geometride ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Şimdi bakın üç ile kim çarpılmış? S A. beş ile kim çarpılmış? S A kesişim B. Şimdi arkadaşlar bizlerin elinde eğer bu şekilde bir ikili eşitlik varsa bunun sağlanması için önündeki katları birbirlerine ters veriyorsunuz. Yani ben buna beş x, buna da üç x vereceğim. Böylece S A'yı beş x, A kesişim B'yi de üç x olarak ne yapmış oluyorum? Belirlemiş oluyorum. Peki şemaya geçelim. Şimdi B fark A'yı yedi vermiş. Bunun kendine ait bölgesi var. Öte yandan A kesişim B'nin kendine ait bölgesi vardı. Yani burası üç x olur. Ve A'nın eleman sayısı yuvarlağın hepsi beş x olacaksa ben buraya iki x yazmalıyım. Ve artık sorumuz bitti. Birleşimi yirmi yedi vermiş. Birleşim demek üç bölgenin toplamı, yani bunları toplayacağım. yirmi yediye eşitleyeceğim. X'leri topladım. yediye attım. X'i buldum. Atlamayın cevaba. Şimdi bana ne soruyor? S B'yi soruyor. B'nin yuvarlağında ne vardı? üç x artı yedi vardı. Ben x'i dört bulduysam üç kere dört on iki. yedi daha kaç olur arkadaşlar? on dokuz olur. Bakın bu sorularda da çok böyle zorlanıyorsunuz biliyorum. Ben de sizler için hem denklemli, e, soru tiplerini de aradan çıkarmış oldum. Hem de ikili eşitlik olayını iyice size vermiş oldum. Devam edelim.
Yedinci sorumuza. Bakın yedinci sorumda da ya işte böyle tatlı bir B A P hocanız var. İkili eşitlik var da üçlü eşitlik olmaz mı? O olmaz olur mu? Tabii ki var. İşte karşınızda bu defa üçlü eşitlik. Bu da kolay. Ha tabii ikili kadar kolay değil. Çünkü ikili de hop birbirlerine katları ters veriyoruz. İşi bitiriyoruz. Şimdi iki ile kip çarpılmış S A. Gözünüze iyice görünmesi için bilerek yuvarlak içerisine alıyorum. Çünkü bunlar S'li olanlar neydi? Eleman sayılarıydı. Şimdi üçlü eşitlikte e, ister önündeki katsayıların OKEK'ini alın, ister akıldan kaçta eşitlendiğini bulun. Tamam. Akıldan kaçta eşitlendiğini bulamıyorsanız önündeki katsayıların OKEK'ini de alabilirsiniz. Bu arada altıda eşitleniyorlar. Ha o zaman ben iki çarpı S A'yı altı yapacaksam buraya ne vermeliyim? üç x vermeliyim. altı çarpı S A kesişim B'yi altı yapabilmek için x vermeliyim. Burada sadece S B önünde bir olduğu için altı x vermeliyim. O zaman şemaya girelim. Şimdi soruda B fark A'nın yirmi sekiz olduğunu söylemiş. Onun kendine ait bölgesi vardı değil mi? Burası yirmi sekiz. Peki A fark B X diyor. Bakın şuraya S A'nın üç x olduğunu buldum. Yuvarlağın tamamı üç x'se demek ki ben şuraya iki x yazacağım. Ve şimdi iyi izleyin. Ben burada S B'yi altı x buldum. Aynı zamanda burada da buldum. O zaman bunları birbirlerine eşitlerim. S B neydi? Yuvarlağın hepsiydi. O zaman iki x artı yirmi sekiz eşit altı x olur. Denklemi çözersek yirmi sekiz dört x'ten x'i bulduk. Bana neyi sormuş? Birleşimi sormuş. Peki birleşim neydi? üç bölgenin toplamı, yani üç x artı yirmi sekizi soruyor. X yerine yedi koyarsam yirmi bir, yirmi sekiz daha kırk dokuz olur arkadaşlar. Ve geldim sekizinci soruma. A alt küme B olmak şartıyla. Şimdi bu ne demek? A B'den küçük demek ya da A kümesi B'nin içinde demek. Bakın bunun şeması daha farklı. Peki başlayalım. A'nın eleman sayısı beş. O zaman ben buraya beşi rahatlıkla yazabilirim. Çünkü zaten içinde. Aa, bakın yine ikili eşitlik var. Görüyor musunuz? Gördünüz değil mi? Bakın bir kez sizin için yine ben yuvarlak içerisine almak istiyorum. Yine burada S B'miz var.
Burada dört ile S A'mız var. Bunun önünde sayı olmadığı için bir demektir. bir ile dördü birbirlerine ters verdim. Yani bu tarafa dört x, bu tarafa x verdik mi? Verdik. Aa, bir de baktım ki hiç gerek yok. Çünkü ben zaten A'nın eleman sayısını biliyorum. Yani burada x ne? beş. O zaman B'nin eleman sayısı da dört x olduğu için yirmi olur mu? Vallahi olur. Peki şimdi iyi izleyin. B'nin eleman sayısı demek yuvarlağın hepsine yirmi yazacağız. Yine yuvarlak. Bakın kalkıp sen buraya yirmi yazarsan yirmi beş olur. O zaman ben buraya on beş yazmalıyım ve olay biter. B fark A ne demekti? B'nin içinden A'yı çıkar demekti. Çıkartırsam eleman sayım kaç olur? on beş olur arkadaşlar. Evet, nasıl gidiyor? İyi gidiyor bence. Herkes kümeleri çok sevdi. Geldik dokuzuncu sorumuza. Yine söylüyorum, çözdüğüm her soru önemli. Hem yazılıda hem soru bankası hem deneme hem üniversite sınavında. Şimdi arkadaşlar bu soruları da çok iyi dinleyin. Çok sık çıkan soru grupları. A ve B E evrensel kümesinin alt kümeleridir. S A artı B'nin tümleyeni on yedi, B ile A'nın tümleyeninin eleman sayı toplamı dokuz ise. Şimdi <clears throat> geçen dersin sonunda özelliklerde size şöyle bir özellikten bahsetmiştik. Bir küme ile o kümenin tümleyeninin eleman sayılarını topladığımızda bize evrensel kümenin eleman sayısını veriyor demiştik. Hatırladık değil mi? O zaman ben şu bana verdiği arkadaşları şöyle bir alt alta yazsam, sonra bir baksam, acaba elime bir şey geçiyor mu? Ki geçiyor. Ben bunları taraf tarafa topladığımda bakın A ile A'nın tümleyeni geldi. Gördünüz mü? Sonra B kümesiyle B'nin tümleyeni de geldi. E bu tarafı da toplayınca yirmi altı oldu. Yalnız şöyle bir yanlış anlaşılma olmasını istemiyorum. Sadece A'da geçerli değil. Bu her küme için geçerli. Yani yeter ki A A'nın tümleyeni, B B'nin tümleyeni olsun. Burası evrenseli, burası da evrenseli verir. O zaman arkadaşlar iki tane evrensel yirmi altı oldu. Demek ki evrensel kümem on üç olur. İşte A'nın cevabını bulduk. Peki B'ye gelelim. <clears throat> Şimdi diyor ki S B on sa B üssünün eleman sayısı kaç olur? Ben yine aynı şeyi kullanacağım. B ile B'nin tümleyenini topladığımda bana neyi veriyor? Evrenseli veriyor. E burası on. E bunu soruyor. E evrenseli kaç bulduk? on üç bulduk. O halde buradan B'nin tümleyeni kaç olur? üç olur arkadaşlar. Bakın önemli ve müthiş bir soru. Geldim bugünkü soru çözümümün son sorusuna. Yine E evrensel kümesinde tanımlı A B C kümeleri için bir, iki, üç tane denklem vermiş. Valla zaten bu tipleri gördüğünüz anda bu kural aklınıza bir kere gelsin. Tamam. Ben bunların hepsini alt alta önce bir izninizle yazayım güzelce. Çünkü alt alta yazdığınız zaman aslında olay daha tatlı ortaya çıkıyor ve görünüyor. Bakın şu an görünmeye başladı. Sanki yine <clears throat> A B C kümelerinin hem kendisi hem tümleyenleri var mı? Bak A A üssü, C C üssü, B B üssü. Aman o zaman bir yazalım bunların hepsini. Yani yan yana getirerek yazalım. Daha rahat görmek için. S B var, S B üssü var. Aynı şekilde C var, C üssü var. Burayı da toplarsak yirmi dört, yirmi yedi, elli bir olur. Peki canlar, burası evrensel, burası da evrensel, burası da evrensel. Ha, benim bu defa kaç tane evrenselim oldu? üç tane değil mi? O zaman üç çarpı evrensel kümem elli bir olursa ben elli biri üçe bölersem evrensel kümem on yedi çıkar arkadaşlar. Ve bir dersimin sonuna daha geldik. Benden hiç ayrılmak istemiyorsunuz biliyorum ama merak etmeyin. Bizler büyüyeceğiz. Büyüyerek de birbirimizden hiçbir zaman inşallah ayrılmayacağız. Kendinize iyi bakın.